Top kornere çıkıyor.
Ve maç başladı. Şimdi saniyeler maçta onu gösteriyor. Bir korner atışı kullanıldı. Orada uzaklaştırıldı top. Şimdi hızlı bir atak Cooks. Orada harika bir müdahale Deniz'den. Deniz bindirdi. Çevirdi içeriye, tekrar Deniz'e geldi. Deniz verdi pasını boş kaleye ve gol geldi maçın başında. Cooks FC çok erken bir gol buldu. 9 numaralı formasıyla İbo golünü attı. 1-0 öne geçirdi takımını. Yiğit. Yiğit hatayı yaptı. Yusuf bir şut. Kaleci Kıvrak. Onur Kıvrak'ı da hatırlatıyor bize. Şimdi Kerem. Tekrardan Kerem'e geldi. Kerem. Kerem verdi pasını Sonat'a. Sonat iyi geçti orada. Sonat baktı kaleye. Çıkardı şutunu, golünü attı. Sonat skoru 2-0'a getiriyor. Cooks FC Sonat'ın golüyle 2-0 önde. Kalesi var, korner kararı. Şimdi korner kullanıldı. Kerem çizgiden çıkaran isim Metin. Şimdi Furkan iyi aldı. Gördü Metin'i. Metin orada topa bastı ama kaybetmedi. Dediğim anda Deniz. Deniz orada bir hata geldi. Yusuf. Yusuf verdi pasını Furkan'a. Kıvrak açıldı. Kapattı açıyı. Şimdi Furkan bir şut, kaleci kurtardı. Dönen top Yusuf.
Yusuf diziyle enteresan bir gole imza attı hocam.
Yusuf attı. Harika takip etti pozisyonu. Direkten dönen topu tamamladı. Skor 2-1'e geliyor bu arada. Hakem korneri verdi.
Korneri.
Şimdi hızlı oynandı. Yusuf tekle vurdu. Kıvrak harika çıkardı. Yusuf.
Hızlı bir atak şansı olabilir şimdi.
Şimdi aldı pası. Kerem. Kerem'den Poyraz'a. Poyraz orada yumuşatan isim dışı Sonat'a. Orada bir kayıp geldi. Şimdi Furkan. Furkan orada bir kart. Orada faul kararı geldi. Faulü kullanacak takım West Dorm United. Skor da 2-1 şu anda hocam. Tehlikeli bir yerden tehlikeli bir vuruş gelebilir. Furkan yerde. Umarız ciddi bir şey yoktur ama ayağa kalktı.
Şimdi kalktı. Kalkmasını bilmek lazım hocam.
<laughs> Aynen öyle.
Cristiano Ronaldo gibi duruyor topun başında.
Metin iyi durdu. Metin vurdu. Orada Poyraz'dan sekti. Berk içeriye kaldırdı. Furkan istediği orada Deniz aldı. Deniz iyi geçti.
Deniz orada Kubilay harika bir müdahale geldi ama topu kaybetmedi. Bir şut ve gol geldi. Kerem skoru 3-1'e getirdi Kerem. Pasını Yusuf'a. Yusuf'tan tek top Metin'e. Metin önündeki arkadaşı Furkan'ı gördü. Bindirmeyi gerçekleştirdi. Metin orada top önünde kaldı. Bir şut. Furkan'ın şutu. Direkte patladı. Yusuf tamamlayabilecek mi diye bakıyorum. Kaleci Kıvrak. Şimdi Sonat'la hızlı çıkma düşüncesi. Sonat topu sürüyor. Sonat iyi gitti. Sonat çevirdi topu. Sonat araya giren isim. Şimdi orada bir şut. Kerem. Kaleci Mustafa harika kurtardı. Sonat bir şut daha. Mustafa bunu da çıkardı. Poyraz orada geçemedi Metin'e. Metin. Metin iyi çekti. Baktı kaleye. İyi bir pas geldi. Furkan net pozisyonu golle sonuçlandıramadı. Çok kritik bir pozisyondu. West Dorm United adına. Deniz verdi pasını Poyraz'a, iyi aldı. Çekti şutunu. Mustafa harika kurtardı. Mustafa damga vurdu şu ana kadar maçta. Poyraz verdi pası değil. Metin gidiyor kendi. Metin çekti. Yusuf'u gördü. Yusuf kaldırdı. Orada Furkan alabilecek mi diye bakıyorum. İyi zorladı orada. Hakem faul kararını verdi. Ve sarı kartına başvurdu.
Ve sarı kart.
Doğru bir karar hocam. İyi gördü.
Katılıyorum hocam.
Deniz'e. Deniz. Deniz orada geçme düşüncesi geçti. Deniz baktı kaleye. Deniz hala gidiyor. Çekti şutunu. Mustafa bunu da çıkardı.
Mustafa neler yapıyor hocam?
Mustafa. Poyraz'dan büyük bir hata geldi. Yusuf. Yusuf. Kıvrak harika çıkardı. 6 kişi olmasına rağmen birçok pozisyonu harcıyor West Dorm. İsabetli değil. Orada Poyraz. Şimdi çıkıyor topla. Poyraz. Poyraz baktı kaleye. Çekti şutunu. Poyraz golü attı. Poyraz golü attı. Skoru 4-1'e getiriyor.
Gökdeniz 61 numaralı formayı terletiyor. Buradan Trabzon'a selam olsun. Çarşı başına.
Selam olsun Trabzon lobisine.
Kesinlikle.
Şimdi orada top Sonat'ta. Sonat'ta çok hızlı gitti. Şimdi Gökdeniz. Gökdeniz'den büyük hata. Yusuf. Yusuf vurdu. Harika bir gol attı. Yusuf. Skoru 4-2'ye getirdi Yusuf. 6 kişi dayanmaya, 6 kişi direnmeye devam ediyor. Sonat verdi topuk pasını. Gökdeniz açtı ortayı. Kerem. Harika orta, harika kafa. Skor 5-2'ye geliyor. Gökdeniz'in asistinde Kerem'in golü.
Deniz aldı topu. Deniz baktı kaleye. Çekti şutunu, Mustafa harika çıkardı. Şimdi Emre baktı kaleye. Verdi pasını Kerem'e. Kerem'den Seyit'e harika bir organizasyon. Harika bir gol geldi.
Mustafa daha ne yapsın hocam?
Seyit de golle buluşan isim. Skoru 6. Gökdeniz gönderdi Seyit'e. Seyit. Seyit'ten Gökdeniz'e. Gökdeniz vurdu, Mustafa harika çıkardı. Orada bir Metin topuk düşüncesi isabetli değil. Gökdeniz'e. Gökdeniz'den Kerem'e. Kerem. Kerem vurdu. Berk'in müdahalesinde. Korner kullanıldı. Hakem golü verdi. Kornerden bir gol geldi. Nasıl geldi bilmiyoruz ama. Kerem skoru 7-2. Metin şimdi kendi oynuyor. Metin iyi geçti. Metin kaleciyle karşı karşıya. Metin Wagner Love golü geldi.
Nerede oldu? <laughs>
Hatırlarsınız hocam.
Hatırlamaz mıyız hocam?
<laughs> Çok hızlı bir karşılık buldu Kerem'in golü. Skor. Yusuf'a geldi. Kıvrak açtı oyunu Kerem'e. Kerem. Kerem. Gördü Emre'yi. Emre verdi Kerem'e. Kerem baktı kaleye. Kerem vurdu. Golünü attı Kerem.
Kerem çok soğukkanlı.
Kerem. Şimdi Metin gönderdi içeriye. İyi, çok iyi bir ve gol geldi.
Mükemmel bir organizasyon.
Metin'in harika ortası. Orada Furkan iyi çevirdi. Metin Yusuf ilk vuruşunda atamadı ama dönen topu iyi tamamladı.
Yusuf.
Skor da 8-4'e geldi bu arada. West Ham yaptı. Kerem araya giren isim. Kerem. Kerem çok hızlı. Kerem. Kerem kaleci kurtardı.
Kaleci tam zamanda açıldı.
Harika kurtardı Mustafa. Harika bir zamanlamayla açıldı. Şimdi Metin. Kerem ona da müdahale etti.
Kerem
Dinamo gibi Dinamo.
her yerde.
Şimdi Seyit'ten tek top düşüncesi biraz acele etti. Berk harika bir top. Metin aldı bire bire Deniz'i. Metin Deniz orada iyi girdi araya. Deniz harika uzaklaştırdı. Kerem'e kadar geliyor.
Oradan
Tüm toplar Kerem'de. Baktı, yumuşattı, vurdu. Golünü attı. Kerem.
hocam James Rodriguez'in Kolombiya ile Uruguay'a attığı gole benzedi.
Bugün
Hatırlarsınız bir Galatasaraylı olarak. Muslera yemişti o golde.
onun yarısı var bu golde hocam. <laughs> Dönüş harici. Skor 9-4'e geldi. Kerem diyor Gökdeniz. Gönderdi Kerem'e. <laughs> Orada Kubilay harika bir müdahale. Bir şut. Gol geldi. Seyit bir gol daha kaydetti. Skor 10'a 4 oluyor. Şimdi Emre kademeye geliyor. Metin Emre 1v1'deler. Metin arayı düşündü. Geçmedi. Şimdi harika bir top. Berk de golünü attı. Skor 10'a 5. Yusuf'a isabetli değil. Deniz. Deniz gidiyor.
Şimdi Deniz bırakmadı. Deniz. Deniz. Berk çıkardı golü.
Bir no look pas.
Orada Berk izin vermiyor.